Canım arkadaşlarım, herkese selam. Bugün Barbie Miniland açacağız. Hazırsak hemen başlayalım. Daha önce Barbie Miniland evi açmıştık. Bu paketin içinden çıkan bebeği de bu evin misafiri yapacağım arkadaşlar. Kutumuzun arkası böyle. Daha önce zaten oyuncakçılarda gördüğünüzü düşünüyorum. Bakalım bize içinden hangi Barbie çıkacak, çok merak ediyorum. Sıcak ve soğukta saç rengi değişiyor. Umarım bu bebeğin aynısı çıkmaz. Hadi bakalım kutuyu hemen açalım arkadaşlar. Acaba içinden ne çıkacak? Bir tahmini olan var mı? Ben Ken istiyorum. İnşallah Ken çıkar. Çünkü Barbie'mizin Ken'i yok. Hadi bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Gözlerimi kapadım. Ve ben bakmayacağım. Açıyorum ve siz bana söyleyin yorumlarda. Şu an gözlerim kapalı. Tahmin ediyorum. Saçları uzun gibi değil arkadaşlar. Kısa gibi. Ken mi? Açayım mı gözlerimi? Açıyorum ve... <gasps> Ah, çok mutluyum. Ken çıktı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz sevindim. Bakar mısınız? Harika. Barbie, sen de sevindin mi? Evet, çok sevindim. Hadi bu Ken'i Barbie'mizin yanına koyalım. Evet, artık Barbie yalnız değil arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. <laughs> Barbie'miz Ken'ine kavuştu. Şimdi bu Ken'i arkadaşlar paketin dışında gösterdiği gibi sıcak suya koyacağız. Bakalım saçlarında nasıl bir değişim olacak, çok merak ediyorum. Daha önceden hazırladığım şöyle bir kavanozumun içerisinde kaynar su var. Ken'i alıp onun içine atalım bakalım. Evet, böyle bir süre bekliyoruz. Ve şimdi arkadaşlar ben yeterince beklediğimize inanıyorum. Çünkü saçının rengi gittikçe mavileşti. Demek ki Ken'in saç rengi gitgide daha fazla mavi olacak. Evet canım arkadaşlarım, Ken'imizin saçının rengi tamamen böyle neredeyse mavi oldu. Mavi rengi arttı. Havalar sıcak olduğu için paketten çıkardığımızda da hafif mavilik vardı. Bence onunla alakalı. Ve şimdi Ken'imizi burada Dreamland evine yerleştireyim. Ya da Barbie'nin yanına mı koysam arkadaşlar? Orada tutunacağı bir yer yok ama sarsmadığımız sürece de düşmez diye düşünüyorum. Evet. Çok güzel oldu. Çok mutlu oldum arkadaşlar Ken çıktığı için. Çünkü gerçekten çok fazla Ken istiyordum. Hatta kutunun dışında böyle baktığımda gördüğünüz gibi Ken bir tane var arkadaşlar ve o bize çıktı. Yani hani 2-3 tane Ken yok. Bir sürü Barbie var. Yani bence çıkma olasılığı birazcık bu Ken'in düşük olabilir yani. Kendim öyle tahmin ediyorum. Ve bunu da yine Sare ile Seyra evciliklerinde oynasın diye onlara vereceğim. Bunu da çok güzel şöyle öje olarak kullanabilirler evciliklerinde. İçerisinde başka bir şey yok arkadaşlar. Boş.
Barbie Dreamland'ı çok sevdim. Çünkü bunları arkadaşlar Chelsea'lerimizle kullanacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Chelsea'nin odasında Barbie Rüya Evi olarak kullanacağım ve Chelsea'nin oyuncakları olacaklar dizimizde bu bebekler. Bunları da o yüzden satın aldım. Sizleri çok seviyorum. İsmine bebek bekleyen arkadaşlar takipte kalın. Teker teker hepinizin bebeği gelecek. Bugün böyle farklı bir video çekmek istedim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.